Herkese merhaba. En çok sorduğunuz vlogum artık yayında. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Sephora'daki alışverişim hakkında size bilgiler vereceğim. En çok satılan ürünler, en trend ürünler, yeni çıkan markalar hepsi bu vlogda olacak. Hadi gelin hep beraber gezelim. İşte en çok satılan, en favori kokulardan ve en çok sorulan parfüm Balenciaga. Kokusuna bir bakalım mı? İnanılmaz güzel. Bütün çiçeksi kokular Flora Botanica'da. Fiyatını da soruyorsunuz bana ya. Fiyatına hemen bakalım. sekiz yüz yedi lira arkadaşlar. altı yüz kırk dört liraya da küçük boyu var sanırım. Kokusu gerçekten güzel. Arkadan da onay <laughs> alıyoruz. Bu arada diğer parfümlerinden biri de Balenciaga Paris. Ben şu ürünün kokusunu daha çok beğenmiştim. Daha önceden e, Duty Free'de de denemiştim ama en trend, en çok satılan parfümlerin başında Balenciaga'nın e, Flora Botanica'sı geliyor. Onun dışında e, Rihanna'nın oluşturduğu da bir marka vardı. Fenty'yi de çok sordunuz. O markaya da bakacağız ve en çok satılan ürünleri de öğrenip size fiyatlarını geçeceğim. Hazır mıyız? Şimdi en çok sorulan ve en çok beğenilen iki bölüm vardı. Fenty ve Anastasia. Şimdi burada en trend ürünleri size göstereceğim. Kendi kullandıklarımı da size yorumlayacağım. İsterseniz şu bölümden bir başlayalım. Fondötenlerinden en beğendiğim aslında Fenty Beauty'nin bu fondöteni. Çünkü gerçekten bakın biraz önce elimde denedim. Nemlendirme oranı ve kusurları kapatma oranı çok yüksek. Şimdi şöyle iki farka bakalım mı? Ciddi anlamda fark yaratıyor. Fenty'nin en çok tercih edilme sebeplerinden birisi de bu. Onun dışında bir de concealer var. Cilt tipinize uygun olan concealer'ları da zaten arkadaşlarımızdan da buradan destek alıp inceleyebiliyorsunuz. Ama burada da gördüğünüz gibi en çok satılan ürünlerden biri de bu concealer ve yoğun gösteren, hacim veren en güzel rimellerinden biri de Fenty'nin bu rimel. Şöyle bakıp sürelim mi diyeceğim de.
Bunu da gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama benim gerçekten must dediğim, love mark olarak gördüğüm Anastasia'nın bir kere şu kutuları bile beni alın dedirtiyor. Bakın renklerin güzelliğine bakar mısınız? Bu simler özel günlerinizde de yaptığınız makyajla da bütünleşip son derecede fark yaratabiliyor. Ben de genelde günlük ma- makyajımda e, Anastasia'nın ve Fenty'nin ürünlerini kullanıyorum. Bugün yapmış olduğum makyajda da onlar yer alıyor. En sonda da bu sabitleyicimiz şöyle makyajınızı sabitliyor. Şimdi diğer bölümlere bakalım hep beraber. Sephora'nın yeni çıkardığı rimelden bahsedelim biraz da. Şimdi Sephora arkadaşlar yeni bir ürün çıkardı. Bu yeni ürünü Size Up, yani yüzde seksen e, kirpiklerimize hacim veriyor ve e, daha e, uzun gösterebiliyor, daha anlamlı gösterebiliyor. Fiyatı da şu anda altmış dokuz doksan. Hem uygun hem de eyelinerla da beraber ikisini bir bütünleyebiliyorsunuz. Ben de şu anda arkadaşımın doğum günüydü. Çıkışta bunlardan almayı düşünüyorum. E, bu bölüm bayağı trend bölüm ve en merak edilen ürünlerden birisiymiş. Diğer tarafta da hatta ürünler var. Gel bakalım hadi. Benim vazgeçilmez bu e, makyaj temizleme aslında losyonum. Muadil markalardan çok çok daha üzerinde performans gösteriyor. Makyajı derinlemesine siliyor. Ve gerçekten cildinizdeki kirlerden arındırıp nem dengesini de gayet güzel bir şekilde sağlıyor. Onun dışında çok ciddi paralar vermek istemiyorsanız Fenty'ye, Huda Beauty'ye, bence Sephora'nın kendi markasının da e, kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hem fiyat performansı hem de gerçekten cildinizde yaratacağı farkı da çok kolaylıkla gözlemleyebiliyorsunuz. Bir de indirim sormuşsunuz, bakın. Burada maskara ve şu göz e, temizleme losyonunu alınca yüz yirmi beş milimlik seksen dokuz doksan. Yani maskara fiyatına bunu da alabiliyorsunuz. Bu da gayet uygun alınabilir olan ürünlerden diye düşünüyorum. Parfümlerde Balenciaga'yı görmüştük. Erkeklerde de isterseniz bir bakalım mı? Belki hediye alacak olanlar olabilir. Ee, hem kokularına hem de en çok satılan ve indirimde olan ürünlere bir göz atalım. Hmm, koku güzel. Arkadaşlar en çok satan erkek parfümü hangisi biliyor musunuz kızlar? Sesi de duyduk. Dolce Gabbana'nın The Key parfümü. Gerçekten çok güzel ve fiyatı da şu anda üç yüz kırk beş lirayla dört yüz on beş lira arasında. Kapağı bu. Yani kokusu inanılmaz güzel. Ben daha önceden Dior Sauvage'ı beğeniyordum ama bu parfüm de şu anda en çok satan Sephora'nın parfümleri arasında, hatta başında. Sonra yakalamışken şu güzel kutusu. Tabii ki kim fark yaratabilir? Carolina Herrera'nın parfümleri. E, bayanlarında da Good Girl'ü kullanıyordum ben. Erkekte de bu parfümü iyiymiş. Bakalım çok satma. Hmm, bence Dolce Gabbana'dan daha güzel gibi.
Kokusu biraz böyle odunsu kokular da var gibi sanki içinde. Ben bunu çok beğendim. Fiyatına da bakalım mı? Fiyatı Gucci tarafındayız şu anda. Neredeyiz? Karol, şurası. Bizde Good Girl, erkeklerde Bad Boy var. Fiyatı altı yüz doksan sekiz lira. Ben bunu şu en çok satan bölümünden aldım. Onun fiyatına da bakalım hep beraber. Onun fiyatı da sanırım yedi yüz lira. Evet, Bad Boy. Benim aldığım şu anda Bad Boy ürünü. yedi yüz lira fiyatı da. Performansa göre gerçekten iyi ve kalıcılığı da en yüksek iki parfümler arasında yer alıyor. Dolce Gabbana ve Carolina Herrera. Bayanlarda en çok satan iki parfüm. Ben Balenciaga'yı kendim beğeniyorum ve en çok, e, arkadaş çevremden de duyduğum bir kokuydu. Ama iki tane en çok satan ürün varmış. Hangisi biliyor musunuz? Hadi gelin bakalım. Bayan parfümlerinde de en çok satan parfüm tabii ki Hermes. Hermes'in bu, e, ürünlerini belki birçoğunuz aşinasınızdır, görmüşsünüzdür ama yeni çıkan parfümü L'Ombre de Merve. Kokusu gerçekten çok güzel. Eğer büyük boy istiyorsanız fiyatına da hemen bakalım mı? bin seksen lira. Küçüğün fiyatı da beş yüz on dokuz lira. Erkekte de Dolce Gabbana bir numaraydı. Yine çok satan bir Dolce Gabbana ürünü var. Sephora'da en çok satan parfümler arasında, evet. En çok satan parfümler arasında bu var. Artık kollarım şöyle yapalım ya. Niye kolumu sıkıyorum ki? <laughs> Ha, bu çok güzel. İçinde vanilya mı var? Değişik bir koku var gibi ama çok çok güzel. Yani bunun fiyatı da arkadaşlar bin beş lira. Yani neredeyse Hermes'e yakın fiyatı var. Küçük boyu da yedi yüz on dokuz lira. Şu anda ne yazık ki Sephora'da indirim yok ama, e, gerçekten kalıcılığı fazla olsun diye parfüm arıyorsanız size iki tane bayan trend, iki tane erkek trend parfümlerini söyledim. E, Fenty'yi gezdik. Bir de Huda Beauty'ye bakalım. Hadi en son oraya da bakalım ve sizin en çok sorduğunuz soruların da sonuna gelmiş olalım. Şimdi en çok sorulan Fenty'yi biliyorsunuz geçtik. Anastasia'ya baktık ve Huda Beauty var. Huda Beauty'de en çok satan modeller arasında ve yenilikler arasında bakın bu palet var. Bu çok büyük çanta boyu istiyorum diyorsanız yeni çıkan tonlarında medium, light ve neon olarak da ayrılmış şu şekilde, e, paleti çantanızda bulundurabilirsiniz. Renkleri çok güzel. E, benim en çok kullandığım tonlar daha light tonları olduğu için ve, e, daha böyle nude tonlarında makyajı sevdiğim için kullandığım ürünlerden birisi de burada. Fiyatlarını sormuşsunuz. Fiyatları bakın, aa neon da var. Önce şuna bakalım. Neon sevenlere. Fiyatları da arkadaşlar şu anda iki yüz altmış beş lira. Büyük boy istiyorsanız burada daha büyük şekilde de, e, var. Şöyle açalım. Birazcık kirlenmiş burada, denenmiş ama bundan da, e, alabilirsiniz. Daha büyük boyunu istiyorsanız eğer. Bir dakika. Bir de en çok satan rujları.
Benim en sevdiğim tonlardan, toprak tonlarından, nude tonlarından biri. Rujlar da şu anda yüz doksan beş lira arkadaşlar. Ve kirpik. Eğer ipek kirpik böyle yaptırıp benim gibi zarar gördüyseniz günlük ben sürekli takma kirpik kullanıyorum. Burada da yüz yirmi beş liradan başlıyor fiyatları ve en önemlisi yapışkan da satıyor. Eskiden Duo ürününü kullanıyordum ama bu Duo'nun çok daha üzerinde bir standart sergiliyor. Böyle kirpiklerinizi kolaylıkla, e, yapışkanıyla ve zarar vermeyecek, çok kimyasal içerdiğini de düşünmüyorum. E, bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Huda Beauty'nin de genel alanına baktığımızda bu şekilde. Ve bir de likit mat rujları. Sürelim mi? Benim en sevdiğim tonlardan biri de bu. Bu rujlarda arkadaşlar yüz yetmiş dokuz lira ve en çok satan ürünler arasında. Parfümlere değindik, Anastasia'ya değindik, Huda'ya değindik, ee, ve başka hangisine? Fenty'ye değindik. Hepsini bitiriyorum ve şu anda ihtiyaçlarımı alıp artık Sephora günlüğümü tamamlıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hepsini aldık. Bu arada sevdiğim, eksilttiğim ürünleri. E, Sephora'da şu anda çok yoğun bir indirim yok ama çok satan ürünler ve yeni ürünlerle sizi tanıştırdım. Yine merak ettikleriniz için başka bir vlog çekmeye kaçıyorum ben. Hoşça kalın.